Herkese merhabalar, Belgin Maviş ben. Bir haftayı daha tamamlıyoruz. Bugün günlerden Cuma, 19 Şubat Cuma gününde piyasalarda şöyle genel bir resme, büyük resme baktığımızda özellikle dolar TL tarafında dünkü Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişim yapmama kararı sonrasında 6.96 seviyesinde sakin seyreden, sakin ama alıcılı, hafif alıcılı seyreden bir dolar kuru var karşımızda. Bununla birlikte euro dolar paritesinde ise 1.21.40'lar seviyesindeki pozitif seyir var. Euro'nun değer kazanımı buna bağlı olarak da doların dolar endeksinin yeniden 90.50 seviyesine çekilmesiyle sakinleşmesinin etkisini görüyoruz. Ama asıl değer kaybı ise daha önce sizlerle altın dosyasında da baktığımız gibi ons tarafında ve ons altın 1773 dolarlar seviyesine geriledi. 1800 dolar desteğinde tutunamadı ve buradan geri çekilmelerle özellikle dolara olan yönelişin artmasıyla birlikte bu hareketin daha netlik kazandığını gördük. Altında birçok faktör vardı. Geri çekilmede işte teşvik paketiyle ilgili belirsizlik, buna ilişkin olarak çalışmaların devam ettiği, Mart'a yetiştirilebileceği yönünde açıklamalar vardı ama bunlar çok yeterli olmadı. Bununla birlikte Amerikan 10 yıllıklarındaki çıkış ve Amerikan 10 yıllık tahvil faizindeki yükselişlerin de burada baskı yarattığını görüyoruz ve buna paralel olarak da Biden yönetiminin gerek Covid'le mücadele, gerek aşılama, gerekse ekonomi konusundaki net resmini görmek istiyor piyasalar ve tabii ki aynı zamanda da bu doğrultuda FED'den yeni adımların gelip gelmeyeceği yine altın tarafındaki bu fiyatlamalarda, negatif yöndeki fiyatlamalarda etkili. Gelelim BIST 100'e. Bu arada BIST 100 endeksinde de bir sıkışma hareketi görüyoruz. Aşağıda 1525, yukarıda 1575 bandındaki bu sıkışma hareketinde orta noktası 1545-1555 bandındaki hareketler ve bankacılık endeksine gelen yoğun satışları beraberinde gördüğümüz bir hafta olarak da nitelendirebiliriz. Bankacılık endeksinde bugün yine satış hakim ve bankacılık endeksi 1414 seviyesindeki destek noktasını şu anda test ediyor. Özellikle de %0.60'lık bir değer kaybı var ve endeksi pozitifte tutansa ağırlıklı sanayi sektörü ve buna bağlı olarak da holding sektöründeki hisselere gelen alışlar, özellikle enerji sektöründeki hisselerin önderliğinde. Şöyle bir bakıyorum, ilk 5 yükselenlerde Vertu, TM Pol, Link, Hektaş ve Vakıf Finans'ı görüyorum. Bunu Vestel Beyaz, Teknosa, AG Hol ve Tümosa hisseleri izliyor. Ayen ve Net Holding, Sasa, gübre fabrikaları gibi hisselerde ilk 5 ve ilk 10 içerisinde Cuma gününü yükselişle devam ettiren hisseler. Bugün piyasalar kapandıktan sonra da Fitch'i bekliyor olacağız. Fitch'in not ve görünüm tarafında değişim yapıp yapmayacağı merak konusu ama genel beklenti gerek Moody's ve gerekse S&P'ye göre daha önden adım atabilen yatırımcı kredi derecelendirme kuruluşu olduğunu düşünecek olursak bu açıdan baktığımızda Fitch'in özellikle notta bir değişiklik yapmayacağı ama görünüm tarafını negatiften durağına çekebilme ihtimali, son gelişmeler, para piyasasındaki sakinleşme, CDS'lerdeki geri çekilme gibi unsurları dikkate alırsa bu görünümde bir negatiften durağına çekebilme ihtimali var. En son Ağustos 2020 tarihinde Fitch Türkiye'nin notunu BB- olarak teyit etmiş ve bununla birlikte not görünümü ise durağından negatife çekmişti. O dönemde hatırlayalım, kur ve faiz tarafındaki o dalgalı ve sert hareketleri hep birlikte görmüştük. Bu açıdan baktığımızda bu Fitch'in açıklamaları önemli. IMF'nin açıklamaları vardı onun hemen öncesinde, yani değerlendirmelerde Türkiye ekonomisine ilişkin kredibilitenin iyileşmesini sağlayan politika değişikliği enflasyonu da kademeli olarak düşürecektir dedi IMF Türkiye Masası Şefi ve bununla birlikte sıkı ve sürdürülebilir para politikası uygulaması Türkiye ve yurt dışındaki yatırımcıların güveni için kaydi önem taşıyor ifadesini kullandı ve 2022 yılı Türkiye büyümesiyle ilgili tahmini de %3,5 civarında potansiyele geri dönmesini tahmin ediyoruz şeklinde açıkladı. Son derece olumlu açıklamalardı ama buna ek olarak muhtemelen Fitch de bunları ekleyecektir. Mali sektöre, finansa, iş gücü piyasası ve şirketler kesimine yönelik hedef odaklı yapısal reformların salgının olası uzun vadeli etkilerini hafifletmeye yardımcı olacaktır dedi. İşte IMF'nin bu açıklamalarından sonra Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay'dan gelen açıklamalar da vardı. Son birkaç ayda Türkiye'ye portföy girişi olarak 15 milyar dolar seviyesinde bir girişin gerçekleştiğini ve bununla birlikte özellikle ekonomik alanda ve hukuki alanda reformların ivedi bir şekilde geçirilmesi için meclisin çalışmaya başlayacağını ve bu konu üzerinde taslakların hazırlandığını ifade etti. Yani IMF açıklaması, Cumhurbaşkanı Yardımcısının açıklaması ve şimdi de Fitch açıklamaları bekleniyor. Ve bununla birlikte bankacılık sektöründe özellikle satış baskısının arttığı bir dönemde notta değilse bile görünümde bir iyileşme elbette ki Borsa İstanbul'a pozitif yönde yansıması olacaktır. Bu bizi özellikle gelip test ettiğimiz 1580 seviye, 80-85 seviyesinin üzerine doğru yükseltebilir ki bu seviyenin aşılması durumunda zaten yeni bir trend seviyemiz olan 1600 ve üzerindeki rakamlara, hedeflere, seviyelere ulaşabiliriz. Ancak bu haber akışının gecikmesi elbette ki bu bant aralığındaki sıkışmayı beraberinde getirecek. Bilançolar devam ediyor. Bilançolara bağlı olarak hisse hareketleri devam ediyor bu süreç içerisinde. Dolayısıyla yatırımcılar önceki günlerdeki gibi böyle seans açılış rekoru, kapanış rekoru, seans içi rekoru bunları görmüyor ama zaten Şubat ayının dalgalı bir ay olacağı ve gelişmeler açısından da yoğun gündemiyle bu borsaların tam o aradığı, o rekorların kırıldığı atmosferden biraz uzak olacağını biliyorduk. Şimdi haftanın son işlem gününe geldiği için BIST 100 tarafında buradaki kapanış önemli olacaktır. An itibariyle yani saatlerimiz 13.45'i gösterdiğinde BIST 100 tarafında 1558 puan seviyesini görüyoruz ki bu yükselişte özellikle biraz önce söylediğim gibi holdingler tarafındaki alışlar ve buna bağlı olarak da sanayi tarafındaki hisselere gelen alışların daha ön planda olduğunu söyleyeyim. Sanayi endeksinin %1.17 yukarıda olduğunu da belirtelim. 2752 puan seviyesinde sanayi endeksi. En büyük desteği şu anda sanayi endeksinden alıyor. Bugün gün içerisinde en yüksek 1561 puan seviyesini gördüğünde notlarımızı ekleyelim. Önümüzdeki haftanın gündeminde özellikle Amerika tarafından gelecek olan tabii ki açıklamalar önemli olacaktır. Burada Pelosi'nin özellikle bu ayın sonuna kadar şeyi yetiştirmeye çalıştıklarını, teşvik paketini yetiştirmeye çalıştıklarına dair açıklamaları da önemliydi. Yine bir başka önemli bu haftanın içinde Halk Bankası ile ilgili gelen haber akışında da son değerlendirmeleri sizlerle paylaşayım. Halk Bankası biliyorsunuz borsa tarafında da bu haberler sonrasında tavan alıcılı olmuştu ama aynı performansı akabinde gösteremedim. Bununla birlikte Halkbank'a Amerika'da açılan sulh davası Türkiye'de sürecek şeklinde bir haber var. Amerika'nın sesinde, internet sitesinde yayınlandı bu haber. New York Güney Bölgesi Sulh Mahkemesi'nde 876 kişinin İran terörünün mağduru oldukları Amerika mahkemelerinin verdiği para cezasını Tahran'a ödemediği gerekçesiyle zararlarını Halkbank'tan alma talebiyle açtıkları tazminat davasında karar açıklandı. Banka aleyhine 24 Temmuz'da İran terör saldırıları mağduru 252 kişi tarafından açılan, daha sonra müşteki sayısı 876'ya yükselen sulh davasında mahkemenin şartlı kararı dün yayınlandı. Mahkeme tazminat davasının açılacağı yerin Amerika olmayacağını, bu nedenle davanın düşürülmesiyle ilgili Halkbank'ın itirazını şartlı olarak kabul etmiş oldu. Bununla birlikte davaya bakan Hakim Conte, davanın Türkiye'de açılmasıyla ilgili olarak tarafların itirazları konusunda bir anlaşmaya vararak bu konudaki başvuru dilekçelerini 2 Mart 2021 tarihine kadar mahkemeye sunmalarını istedi. Şimdi burada baktığımızda davanın büyük bir ihtimalle Türkiye'de yeniden açılacağını kaydediyor New York Bürosu avukatı Arda Beşkardeş ve bununla birlikte özellikle New York'ta Halkbank aleyhine açılan iki ayrı dava olduğunu ancak davaların karıştırıldığını ifade ediyor ve Halkbank'ın New York'ta yargılandığı iki ayrı dava var. Bu davalardan birisi sulh, diğeri de ceza davası. Dünkü iki davada da iki yeni karar çıktı. Bu iki davanın birbiriyle hiçbir alakası yok. Sulh davası kişilerin aralarında açtıkları cezai yaptırım istenmeyen davalardır diye ifade ediyor. Bununla birlikte mahkeme davanın New York'ta görülmesinde yetkili olamayacağına karar verdi diyor. Ve bu açıdan baktığımızda Halkbank'a açılan bu özel sulh davasında itirazlardan bir tanesi New York'taki mahkemenin bu davayı görmesinde yetkisinin olmadığı yönündedir. Başka iddialar da vardır fakat mahkeme başka iddiaları göz ardı etti ve en önemli olan bizim mahkememizin açılan bu davayı görme yetkisi var mı yok mu konusunda önceliğini verdi ifadelerini kullanmış. Dolayısıyla biz Halk Bankası ile ilgili süreci yine takip edeceğiz. Bu davalardan bir tanesinin Türkiye'de görülmesine karar verildiği açıklanıyor. İki ayrı davanın olduğunu biliyoruz. Bu davaların karıştırıldığı bir süreç var. Bunların hepsi, bütün bu gelişmeler Halkbank tarafında işte bir yaptırım gelir mi, Amerika'dan bir ceza gelir mi, ceza gelirse ne kadar büyüklükte olur gibi tüm şeyler hisse senedi üzerinde gerek yani hak etmediği bir baskıyla beraberinde getirmiş oldu. Ve gelinen noktaya baktığımızda bankacılık tarafında iskontolu olmasına rağmen bankacılık endeksinin bir türlü başını kaldıramadığını görüyoruz. Merkez Bankamızın ilk faiz arttırımı sonrasında yabancıların girişini görmüştük. Kasım-Aralık döneminde Merkez Bankası iki faiz artışı gerçekleştirmişti ve bu faiz artışları sürecinde önce Eylül'de başlamıştı. Eylül, Ekim, Kasım döneminde bankacılık sektöründeki hareketleri görmüştük ama bunun arkası gelmemişti ve gelinen noktaya baktığımızda hala BIST 100 endeksi 1560'lar seviyesine yükselirken maalesef bankacılık endeksimiz 1414'ler seviyesinde kalmış gözüküyor. Ve şunu da notlarımıza ekleyelim. Borsa İstanbul bir banka ve holding ağırlıklı endekstir. Dolayısıyla bankacılık sektöründe hareket olmadığı sürece BIST 100'de yeni seviyeleri yazmamız için biraz daha fazla zamana ihtiyacımız var. Bir haftayı daha bu şekilde tamamladık. Önümüzdeki hafta farklı konular ve yeni gündemlerle birlikte olmak dileğiyle. Riskiniz az, kazancınız bol olsun. Hoşça kalın.